Selülitlerden artık kurtulmak mümkünmüş. Bunu ben değil, hayatını cilt bakımına adamış bir uzman söylüyor. Arzu Bağmeşli. on seansta selülitlerden kurtulmak ne kadar mümkün? Hatta bunu iddia ediyor. Hoş geldiniz Arzu Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
E, gerçekten selülitlerden artık kurtulmak mümkün mü?
Evet, mümkün. Ee, selülit aslında deri ve deri destek dokusunun bir problemi. O yüzden bur- buralarda, bu bölgelerde yapılan bakımlarla selülitü gidermek mümkün.
Peki ne tür bakımlar yapılıyor? Mesela hemen izleyicilerden bize çok telefonlar gelmiş. Özellikle gebelikten sonra e, bu problemi yaşayan ve e, selülit e, oluşmaya başlayan e, hanımlar bizi aramış ve bunlardan nasıl kurtulabiliriz diye soruyorlar.
Hı hı. Hı hı. Aslında şöyle, selülitün iki ana sebebi var. Biraz konuyu e, anlamak gerekiyor. İki ana sebebi var. Dolaşım bozukluğu ve hormonlar. Eğer e, özellikle ergenlik dönemi, hamilelik dönemi ya da menopoz öncesi dönemde e, hormonlarınızın daha aktif olduğu dönemlerde selülit daha fazla oluşuyor. E, bu yüzden bu dönemlerde biraz daha dikkat etmesi gerekiyor e, insanların. E, özellikle de kadınların hormonlarıyla ilgili olduğu için de bunu dolaşımla ve masaj yoluyla e, buralara daha fazla oksijenlenme sağlayarak bu problemi gidermek gerekiyor.
Peki bunu kişinin kendisi yapması mümkün mü yoksa e, bir takım aletlerden mi faydalanmak gerekiyor?
E, kişinin kendisinin yapması gerekenler de var. Bunun yanında bir takım aletlerden de yararlanmak gerekiyor.
Yeni teknolojiler buna el veriyor mu gerçekten?
Evet.
Mesela ne tür, sizde ne tür aletler var?
Ee, benim özellikle kullandığım vakum ve mikro akımla çalışan makinalarım var. Ayrıca tabii bunun yanında bir sürü başka teknikler de kullanılabiliyor. Burada önemli olan selülitin e, kısa dönemli değil, uzun dönemli e, bakımlarının yapılması gerektiğini bilmek. Yani insanlar şimdi özellikle yaz geldiği için üç aylık e, spora başlıyorlar, e, güzellik salonlarına gidiyorlar, e, selülitlerinden de kurtuluyorlar e, bir dereceye kadar.
üç aylık bir dönem. Ondan sonra tekrar salıyorlar kendilerini.
Ama üç ay ondan sonra <laughs> evet. Burada problem bu. Yani bu üç ayı geçirdikten sonra oraya e, o kadar emek sarf ettikten sonra eğer diğer e, zamanları da bunu koruyarak e, çaba sarf ederek geçirirlerse o zaman e, daha sel, selülitsiz bir e, vücut bekleyecek onları.
Her kadında var mıdır?
E, her kadında vardır ya da olacaktır. E, bir de şöyle bir şey var. Selülit siz gördüğünüz zaman aslında son aşama. Biz dört aşamada inceliyoruz selüliti. İlk aşamada sadece ödem aşaması. Üçüncü aşamaya geldiğinde de sıkıştırdığınızda görebiliyorsunuz.
Ne tür bir görüntü ortaya çıkıyor?
E, portakal kabuğu görüntüsü ya da küçük çukurlar, dalgalanmalar şeklinde. Bunu sıktığınız zaman görüldüğünde bu üçüncü aşama demek. Yani aslında selülitin epey ilerlemiş aşaması. Ee, bir gün işte bir yaz bikini giydiğimiz zaman aa, bir bakıyoruz dikildiğimizde bile selülitler ortaya çıkmış.
Çıkıyor.
Bende selülit var diyoruz. Halbuki on üç yaşından itibaren oluşmaya başlayan bir şey bu.
Evet, şimdi selülit kremlerinin faydaları ne kadar diye soruyor izleyicimiz.
En e, aslında problemli konulardan bir tanesi. Ben selülit kremini özellikle korumak için öneriyorum.
Hı hı.
Yani insanlara yıllarca bu biraz yanlış yönlendirildi e, ve e, selülitleriniz giderilecek dendi. Şimdi insanlara da selülit kremi deyince negatif bir e, düşünce oluşuyor. Ben koruma için öneriyorum bunu. Selülitlerinizi tedavi ettirdikten sonra veya e, ergenlik döneminde bir kızınız varsa oluşmaması için e, selülit kremi e, kullanmalarını öneriyorum.
Ama bir kez oluştuktan sonra çok da faydası yok diyorsunuz.
Tabii evet.
Çok da o kadar para veriyoruz.
Oluş, oluşanı çözme değil. <laughs>
<laughs> Boşa mı gidiyor bu para?
Yani aslında evet. Ama yine de şu, şunu da unutmayın. Yani oluşanı çözmüyor ama e, ta menopoza kadar selülit oluşmaya devam edecek.
Devam edecektir.
Yani ne kadar selülit kremi de kullanırsanız oluşanı önleme ihtimaliniz olacaktır.
Peki hemen menopoz dediniz. Menopoz döneminde olan bir izleyicimiz menopoz dönemindeki selülitlerin çok arttığını söylüyor.
Evet.
Ee, şimdi biz yaşlanmaya başladık ama yani her yaş kadında selülit olması gerekiyor. Ben nasıl kurtulurum diye soruyor size.
Ee, evde yapabilecekleri bir şeyler var. Ben özellikle e, mens öncesi o şişmeye başladığımız dönemde e, yapılacak daha az tuzlu ve e, tatlıya, hatta hiç o, yani çikolatanızı koyun, mens başladıktan sonra yiyin diyorum.
<laughs> Yiyin diyorsunuz.
Bu bile e, az tehlikeli hale getiriyor. E, duşlarda kullanılacağı, kullanacağı, özellikle selülitli bölgede kullanacağı peelingler, e, bir takım fırçalar ya da keseler, lifler orada kan dolaşımını hızlandıracaktır.
Kese alın, keselenin diyorsunuz yani.
Evet, evet. <laughs> Bunu diyorum.
Bu kadar basit aslında değil mi?
Evet ve arkasından da mutlaka selülit ya da sıkılaştırıcı bir kremle kendilerini nemlendirmeleri gerektiğini söylüyorum. Aslında bu bir deri bakımı. Yani e, nasıl diş bakımı yapılıyorsa, dişlerimizi fırçalıyorsak, diş taşı temizliğine gidiyorsak, derinin de bu şekilde temizliğinin ve bakımının yapılması gerekiyor. Bu e, hem salonlarda yapılan cilt bakımlarıyla, hem e, salonlarda yine yapılan vücut bakımlarıyla diş taşı temizliği gibi düşünün. Siz bu bölümü yapmış oluyorsunuz.
Yani altı ayda bir bir cilt bakımı yaptırın mı diyorsunuz?
<laughs> Aslında biraz daha sık, yani e, dişlere göre deri çünkü daha da e, havayla e, karşılaştığı için ve dış etkenler gün geçtikçe kötüleştiği için e, biraz daha korunmaya ve bakıma ihtiyacı var.
Hani dişçiye gittiğiniz gibi. Maddi imkanı olmayan e, hanımlar ne yapacak diye soruyor bir izleyicimiz. Evde biz kendi kendimize selülitten kurtulabilir miyiz diye soruyor.
Bu az önce söylediğim yöntemleri yapabilirler. Yürüyüş çok önemli bir spor kadınlar için. Yürüyüşü özellikle öneririm.
Ama tabii vitrine bakarak yürümeyin diyorsunuz.
Aa, tabii ki. Yani ha- hafif bir tempoda e, biraz nabız atışını yükselterek fakat boğazı kurumadan e, bir yürüyüşü öneririm.
<laughs> Yükselterek. Ne kadarlık, kaç, yarım saat, günde yarım saat yürüyün diyorsunuz.
En az günde yarım saat. En az. Günde yarım saat, evet.
Başka ne yapsınlar? Günde yarım saat yürüyün.
E, duşta evet masaj yapacaklar.
Kese kullanın.
E, sıkılaştırıcı bir losyon, nemlendirici ve e, selülit giderici bir krem kullanacaklar. Bunun yanında da e, diş taşı temizliği için e, güvendikleri bir e, uzmana bu konuyu danışıp vücutlarıyla ilgili ne yapabilirler?
Yani nasıl diş hekimine gidiyorlar?
Bunu evet.
Bununla ilgili cilt hekimi gibi bir şey değil mi? Ona gitsinler diyorsunuz.
<laughs> Evet, evet.
Ee, peki e, başka sorular da gelmiş. Çok genç kızlarda artık selülit görünmeye başlanmış.
Evet.
Yani on üç yaşında özellikle hani bu fast food alışkanlığıyla birlikte.
Maalesef. Hı hı.
Ee, anneler diyor ki bu kolalı içecekler, ondan sonra e, hızlı yemek yeme, sandviç gibi türevi yemekler de selülite yol açar mı?
Ee, aslında beslenmede en önemli problem e, besin maddelerine çok fazla hormonların girmiş olması. Yani fast food'dan ya da koladan da öte artık, yani tabii bunlar da zarar veriyor aslında ama bundan da önemlisi hormonlar aktif durumda. Yani e, pazara gittiğiniz zaman domates kokmayan bir domatesi almayın. Bu demektir ki bunda hormon var ve bu selülite sebep olacak.
Hmm.
Ya da işte e, yıllardır Nescafe içmeyin denir selülit için.
Derler. Hı hı.
E ne içeceğiz? Süt içeceğiz. E peki sütte e, ya da ette ya da tavukta hormon var.
Hormon yok mu? Evet.
Ee, böyle bir kısır döngüye dolaşıyor. Ben, ben bunun için şey diyorum, yani hepsinden yiyin. E, mevsiminde me- mevsim sebzelerini ve meyvelerini yiyin. E, fast food da yeri geldiğinde yiyin ama bunu her gün yemeyin. Haftada bir gün yenecek e, minik bir kaçamak hiçbir zaman sizde problem yaratmayacaktır. Ama bunu bir alışkanlık haline getirirseniz o zaman problemler dağ gibi büyümeye başlıyorlar.
Evet. Ee, peki e, hemen e, deriyle ilgili problemleri geçtiğimizde sorular gelmeye başlamış. Şimdi selülitin yanında yüzümüzü de korumamız gerekiyor diyorlar.
Hı hı.
Yüzle ilgili bize ne önerirsiniz diyorlar. Özellikle lekelenmeler başlayacak yazla birlikte güneş kendini gösterirken lekelenmelere karşı ne önerir Arzu Bağmeşli diye soruyorlar.
Evet. Şimdi lekelenmeler için en önemli önereceğim şey, önümüzdeki günlerde güneş çıkacak ve tatil e, geliyor. Güneşlenme prensipleri çok önemli. E, o tehlikeli dediğimiz on iki üç arası e, mutlaka ve mutlaka deniz kenarında olmasınlar istiyorum. E, bunun yanında en iyi leke bakımı aslında e, güneşten korumayla e, hallolabiliyor. O yüzden önce güneşten e, koruyacağız ki lekelerimiz olmasın ve e, kışın yapılan leke bakımları da vücutta çok daha kalıcı olabilsin.
Evet. Ee, şimdi e, peki e, bu lekelenmeler her kadında olur mu? Sadece beyaz tenli kadınlarda mı olur diye soruyorlar.
Ee, yok hayır, beyaz, sadece beyaz tenli kadınlarda değil ama tabii ki beyaz tenli kadınlar e, bu duruma karşı daha da önlem almaları lazım. Onlar daha büyük bir risk altındalar. Ama e, esmer tenli kadınlarda da görülebiliyor. Hı hı.
Görülebilir. E, elleri de korumak önemli.
Evet, elleri korumayı hiç unutmayacağız. Güneş kremimizi e, hem yüzümüze hem dekoltemize hem de ellerimize mutlaka süreceğiz. Özellikle araba kullanırken güneşte çok maruz kalıyor e, ilkbahar aylarından itibaren eller.
İlk yıpranan yer eller midir kadınların?
Evet, hı hı. El, boyun, e, boyun ve göz çevresi.
Yani yaşını gösteren. E, peki e, kışın da sürmek gerekiyor mu gerçekten bu koruyucu kremleri?
E, ben özellikle öneriyorum çünkü bu U V A ve B e, oranları e, mevsimsel olarak değişiyor, günlük olarak bile değişiyor. Ve tehlikeli olan ışımalar özellikle <clears throat> kışın çok daha fazla e, yeryüzüne indiği için ben mutlaka kışın da kullanın diyorum. Yazın e, sadece terleme olabileceğinden e, sıklığını biraz daha arttırabilirsiniz diyorum.
E, peki o zaman e, bir hanım aramış bizi, diyor ki sadece e, selülitlerden e, korunmak e, bir çare değil, bir de çatlaklar var. <laughs> E, buna karşı bir çözüm bulmuş mu şu an uzmanlar diye soruyor.
Evet. <laughs> E, maalesef çatlaklar konusu hala e, sıkıntıda. E, en önemlisi burada olmadan önce önlem alabilmek. Özellikle kilo aldığınız dönemlerde, yani kendi kendinize kilo alabilirsiniz bu dönemlerde ya da e, özellikle hamilelik e, kilolarıyla birlikte mutlaka deri elastikiyetini güçlendirici ürünler kullanmak gerekiyor.
Deri elastikiyetini güçlendirici ürünler ve aynı zamanda e, bunu güçlendiren de bir beslenme alışkanlığı değil mi?
Evet.
Bol su içmek ne kadar doğrudur?
Bol su içmek çok doğru bir alışkanlık. Bunun yanında meyve ve sebzelerle bütün vitaminleri almak e, cilt e, bakımının temel prensipleri arasında. Önce doğru besleneceğiz ki ondan sonra diğer bakımlarla cildimizi daha da güzelleştirelim.
Sizden çok fazla telefon gelmiş e, cilt güzelliği, cilt bakımı e, hakkında. E, bize çok fazla bu konuda yorumlar geliyor, e, fikirler geliyor, düşünceler geliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda sorular da geliyor ama sadece kadınlardan değil erkeklerden de.
Evet.
E, bir erkek sorumuz var. E, diyor ki beyefendi, kadınların gitmesi doğal karşılanıyor ve bir erkek bir cilt uzmanının kapısına içeri girince tuhaf bakılıyor ona. <laughs> e, neden bu e, anlayış hala böyle Türkiye'de diye soruyor.
Evet, çok enteresan ama böyle maalesef. Halbuki erkeklerin de birçok deri bakımına ihtiyacı var. Hem yüzlerinde batıklar, sakal tıraşından dolayı oluşmuş hassasiyetler olabiliyor ya da diğer vücut bakımları ile ilgili problemleri olabiliyor ama maalesef bizim ülkemizde bu böyle. Ama ben şimdi Görüyorum erkek e, güzellik salonları da açılmaya başlandı aslında ülkemizde. Biraz eğer araştırırlarsa e, hem e, hanımların gittiği bazı salonlar e, erkek kabul ediyorlar, hem de sadece erkeklere özel salonlar da var.
Valla artık var yani erkeklere o göze bakılmıyor salonlara girdikleri zaman.
Evet var. Yok, hayır, bakılmıyor.
kırk yedi yaşında vücut lekeleri oluşmuş bir hanım bizi aramış telefonla ve bu vücut lekelerinden nasıl aranabilirim diye soruyor.
<laughs>
Güneş lekeleri oluşmuş vücudunda.
Ee, tabii o lekeye bir bakmak ve görmek lazım. Şu anda onun için çok fazla bir şey söyleyemem ben. Ee, açıcılar kullanılabilir ama şu anda zaten mevsim olarak çok doğru bir mevsim değil. Bu yıl daha az güneşlensin. Bir de niçin oluştu o lekeler, yani e, herhangi bir şey, bir ilaç kullanımı ya da vesaire gibi bir durum oldu da ondan mı oluştu, bunu bilmek lazım. O zaten kendisi bilir bunu. Bu sene onları yapmasın, güneşten uzak dursun. Önümüzdeki kış için de uzman, bir uzmanın görüşlerine e, başvursun.
Genç bir kızın yüzünde güneş lekesi oluşmuş, karbonat ve limon karışımı kullanıyormuş. Bu doğru mudur diye soruyor annesi.
<laughs> Ben böyle evde yapılan şeylere çok evet maalesef güvenmiyorum.
Güvenmiyorsunuz.
Çünkü işte tabii ki aslında kullanılan kozmetiklerde de doğal maddeler var ama bunlar laboratuvar ortamlarında geliştiriliyorlar. O yüzden cilde zarar vermeden e, yapacakları bir takım iyileştirmeleri yapıyorlar. O yüzden ben bunlara çok sıcak bakmıyorum açıkçası. Ama bunu yapıyorlarsa bile özellikle, yani en azından şöyle diyebilirim, gece yapsınlar, bir de artık yapmasınlar. Yani artık güneş çıkmaya başladı. Ee, daha rengi açayım derken o orada soyma işlemi yapacaktır. Ondan sonra yeni derinin güneşle karşılaşması daha da fazla lekelenmesine sebep olabilir.
Hassasiyet daha da fazla olur ama şimdi cildinizde e, güneşe karşı bir leke açma işlemi yapmayın diyorsunuz.
Evet, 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 evet. Mutlaka e, en az e, koruma faktörü on beş olan, hatta mümkünse otuz olan bir koruma faktörüyle e, yüzünü e, korusun.
Şimdiden
Hatta şapka taksın eğer böyle bir leke problemi varsa, şapkasız hiç dışarı çıkmasın, e, güneşlenmesin, deniz kenarında bulunmasın e, ve e, önümüzdeki kış içinde yine bir daha güvenilir bir leke açma yöntemine başvursun.
önümüzdeki günlerde sizi tekrar konuk etmek isteriz. O kadar çok telefon gelmiş ki çünkü Arzu Hanım, e, valla süremiz kalmadı.
Evet, deri bakımı çok önemli gerçekten. Yani bunun e, topluma çok iyi anlatılması gerekiyor.
Olması gerekiyor. Sizi bir kez daha burada görmeyi çok arzu ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.